Oyunları Stark kanalına hepiniz hoş geldiniz canlar. 5 Lions Megaways'teyim bugün yine ve yine abi bu oyundan bir vurgun daha yapmadan bunu bırakmam ya. Bu oyunu bırakmam yani. Gerçekten güzel oyun, sevdiğim, bildiğim, sürekli olarak güzel güzel kazançlar aldığım bir oyun. O yüzden yine bu oyuna daldım. Bakalım bugün neler olacak. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Her gün yeni yeni oyunlarla, yeni yeni videolarla sizlerle beraberim. Dın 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 olmaz. 3 3 3'le. Şimdi bak ikilecek birazdan. Sonra löps 3'ü yapıştıracak. Aynısını yapıyor bu 5 Lions. Bilmiyorum. Bana öyle denk geliyor da olabilir. Göreceğiz bakalım. Hoppa. Hoppa. Güzel. Ara ödemeyi bu kadar iyi vermesi hoş. Her zaman yaptığı şeyler değil. Bugün alacağımız var demek ki. Küçük kurbağa, küçük kurbağa yapıştır hadi. Yüksek dalıyorum. Biliyorsunuz benim oyun taktiğimi az çok takip eden arkadaşlar çözmüşlerdir zaten. Oyuna direkt yüksekten dalıyorum. Abi baştan güzel bir şey alabilirsek alıyoruz, alamazsak düşürüp kaybettiklerimizi çıkartıyoruz. Genelde bu şekilde oynuyorum ya da bir merdiven taktiğimiz var. Onu uyguluyorum. İnce ince yükseltip ince ince düşürüyorum. Dın, hadi lan. Bu bir. Hadi gel. Alacağız alacağız. Yakalayacağız onu. Allah Allah. Güzel atıyor ya. Bol bol da aslan atıyor sağ olsun. Neyse, nazar değdirmeyelim. Arkadaşlar harika mı harika bir Telegram kanalımız var. Ah be. 2'yi yaptı. Şimdi 3'te sıra. Hepinizi bekliyorum. Muhabbet, sohbet, eğlence. Yakın bir süre içerisinde de hediyeler, bonuslar ve çekilişlerimiz olacak. Sizleri de aramızda görmeyi çok isterim. Kanalın linkini yorumlarda sabitledim. Tek tıkla bana ulaşabilirsiniz. Oy, mavi gel. Mavi balık gel. Güzel verirdi o ha. İyi bir ara ödeme çekebilirdik oradan. Neyse. Hadi biraz da merdiven deneyelim. İnce ince çıkalım şu kasamız düşmeden. Bir şunu zirveye ulaştıralım.
Dın, dı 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 dın dın. Ne var? A mı var bir tek? Panik yok abi. Nazlanıyor bu oyun böyle. Bu oyun böyle. Hep böyle aldık. Şimdi de aynısını yapıyor. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Devam. Şimdi birazcık arpasını kısalım. 45'e geri alalım. Fark etmez abi. Ben 10 lirada da 10.000 aldım. 100 liralık oynadığımda da 10.000 aldım. Pragmatik'in sağ solu belli olmuyor. Kafasına göre ne vermek istiyorsa o sıra aktarıyor. Ama böyle bir aşağı bir yukarı taktiklerle kendimizi eğlendiriyoruz. Ki oynadığımız oyundan zevk alalım. Dıdıdın, dın. Hadi ama teke düşürdün geri. 2. Üçleme zamanın geldi bence. Uy, hadi be. Hadi be. Oynayalım birazcık rakamlarla. Tın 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 tın. Bu vadeden 60. Birinden birinde kıstıracağım abi bak. Az buz dalmadık oyuna. İyi bir kasayla daldık. Gel lan mavi gel bari. Ane. Terbiyesiz. A düş soldan. Sonra iki tane. Yin Yang. Geliyor gelmekte olan abi. Bonus mu alsam diye düşünmüyor değilim ama. Dur bakalım, dur dur. Devam devam.
Peki. Hadi bir de 100 bandını bir tık geçerek oynayalım. Bir tık, ince bir tık. Geç lan geç Q'ları. Şaşırt bizi Scotty. Oğlum 125 veriyorum lan. Hah. Devam. Devam. Oy. Hadi oğlum, hadi oğlum. Gelecek, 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 gelecek. Panik yok. Bir kıstıracağız, pir kıstıracağız abi. Şöyle 75'e geri alalım bunu. Artık birazcık biraz sinir bozmaya başladı. Normalde bu kadar düşürmezdi beni. Sağ olsun. Geç, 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 gel. Oy, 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 oy. Oh, oh yavrum benim. Kastı, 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 ara ödemeyi yapıştırdı, bir şeyler oluyor. Gerçekten değişiksin 5 Lions ya. Hadi buradan çıkış yaptır bana. Hadi şuradan çıkış yaptır. Peki, peki. Sınırları zorlayalım abi. Aralıksız ütüyon.
Ya. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Bir şans verdim sana, kullanamadın mı diyorsun? Ne diyorsun? Oh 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 oh. Onun sonu batakhane abi. Yapıştır güzel bir şey. Bu ne lan? Bu ne lan? Neden ya? Heh. Şaka mısın? Artık geldin geldin, gelmedin yapacak bir şey yok. Oy oy. Oğlum bir tane atmaz mısın be? Ulan bir tane atmaz mısın be? 5000 lira yedin lan. Bir bonusa sokmaz mısın ya? Yaptıklarına bakar mısınız? Ağzına yüzüne senin be. Çarpan bile atmıyor. Bu oyundan artık uzaklaşmanın vakti geldi sanırım.
Hadi oğlum. Artık sürprizlere kaldı işimiz. Bitecek bize. Arkadaşlar her zaman kazanacağız diye bir kural yok tabii ki. Böyle kayıplarımız da olabiliyor ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Bunun acısını daha sonrasında farklı bir şekilde, güzel bir şekilde çıkarırım ben. Kendinize iyi bakın. Yeni bir oyunda görüşmek dileğiyle. Bay bay.